İşitme Engelliler Özel Bülteni ile karşınızdayız. İsmet Yılmaz, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yeni başkanı. Genel kuruldaki dördüncü tur oylamada Deniz Baykal'la yarışan Yılmaz, ipi göğüsleyen isim oldu.
Karabük, Osman Kahveci, Durmuş Yalçın.
yirmi altıncı Meclis Başkanı'nı seçmek için genel kurulda önce üçüncü tur oylama yapıldı.
Ağrı Mehmet Emin İlhan, Berdan Öz.
Her parti kendi adayını destekleyince adayların hiçbiri seçilebilmek için gerekli olan iki yüz yetmiş altıya ulaşamadı.
Salt çoğunluk bulunamamıştır.
Dördüncü turda AK Parti'nin adayı İsmet Yılmaz'la C H P'nin adayı Deniz Baykal yarıştı.
Antalya Milletvekili Sayın Deniz Baykal yüz seksen iki oy. Sivas Milletvekili Sayın İsmet Yılmaz iki yüz elli sekiz oy.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı seçilmiştir.
Yeni meclis başkanını rakibi geçici meclis başkanı Deniz Baykal ilan etti.
Kendilerini, kendilerini tebrik eder, başarılar dilerim.
Milli Savunma Bakanı ve Sivas Milletvekili İsmet Yılmaz meclisin yeni başkanı oldu.
Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, bu yüce meclise başkan seçerek omuzlarıma yüklediğiniz görev, sorumluluk ve onur nedeniyle hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Yılmaz önce teşekkür etti.
Milletvekili arkadaşlarımın öncelikle şunu bilmelerini isterim. Meclis başkanı olarak görevde kaldığım süre içerisinde anayasa, içtüzük ve hukuk kuralları çerçevesinde tam bir tarafsızlıkla Yüce Meclis'e hizmet etmeye çalışacağımı huzurlarınızda ifade etmek isterim.
İsmet Yılmaz'ın ilk mesajı yeni anayasa oldu.
Yapacak çok işimiz var. Vaktimiz az. Kum saati işlemeye başladı. Milletimiz yirmi beşinci dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden öncelikle yeni bir anayasa beklemektedir.
Tüm dikkatler hükümet kurma sürecinde. Peki süreç nasıl işleyecek? İşte ayrıntılar.
Türkiye Büyük Millet Meclisi iki günlük seçim maratonunun ardından başkanını seçti. Gözler şimdi Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Meclis Başkanlık Divanı'nın oluşmasını bekleyecek. Divanın önümüzdeki hafta oluşturulması planlanıyor. Sonra teamüller gereği mecliste en fazla sandalyeye sahip partinin genel başkanına, yani AK Parti Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'na altmış üçüncü hükümeti kurma yetkisi verecek. Böylece yasal takvimde işlemeye başlayacak. Anayasaya göre yeni hükümetin kırk beş gün içinde kurulması gerekiyor. Başbakan Davutoğlu hükümeti kurmak için diğer partilerle görüşecek. Davutoğlu görüşmelerde partilerle uzlaşma zemini yoklayacak.
Peki Davutoğlu hükümeti kuramazsa ne olacak? Cumhurbaşkanı Erdoğan görevi seçimden ikinci parti olarak çıkan C H P'nin lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na verecek. kırk beş gün içinde partiler arasındaki görüşmeler sonuç vermezse Cumhurbaşkanı Meclis Başkanı'na danışarak seçimlerin yenilenmesine karar verebilecek. Bu durumda doksan gün sonrasında yani Kasım ayında yine sandık başına gidilecek.
Başbakan Ahmet Davutoğlu koalisyon görüşmeleri öncesinde meclisteki partileri hem eleştirdi hem de onlara çağrıda bulundu. Hepimiz aynı geminin içindeyiz diyen Davutoğlu, AK Parti'nin görüşmelerde uzlaşmacı bir dil sergileyeceğini vurgulayarak koalisyon görüşmelerinde gizli protokol olmayacak, görüşmeler güvene dayalı, halka açık bir şekilde olacak ifadelerini kullandı. Başbakan, M H P'nin meclis başkanlığı seçimindeki tutumuna ilişkin de konuştu.
Ya terör ya demokrasi. Ya silah ya barış.
Yabancı ülke büyükelçileri için verilen iftar yemeğinde konuşan Başbakan Davutoğlu, koalisyon görüşmeleri öncesinde eleştiri oklarını H D P'ye yöneltti, şimdi sınav vaktidir dedi.
Akademik hayatta barış etrafında dersler vermiş olanlar var. Kimilerini de tanıyorum. Bu Ramazan günü artık çıkıp demeliler ki, buradan da çağrıda bulunuyorum. Ramazan günü de güzel bir fırsattır. Bu meclis başkanlığı seçiminden sonra çıkıp demeliler ki artık silahları toprağa değil, yere değil mağmaya gömelim ve bir daha bu ülkede silahlı bir mücadeleden ya da silahla bir şeylerin elde edilebileceği kültüründen uzak duralım. Hep beraber bir yeni hükümet oluşumu için gayret sarf edeceğiz.
Başbakan Davutoğlu C H P ve M H P'ye de seslendi.
Ümit ederim bir daha kimse bu ülkede bloktan bahsetmez. Ümit ederim yine bir daha kimse kapıları kapatıp daha seçimin ilk gecesinden biz bu oyunda yokuz demez. Hepimiz aynı geminin içindeyiz. Hepimiz bu oyunun bir parçası olmak durumundayız. Bulunanlar bu iddialarının çok kısa bir sürede çökmüş olduğunu gördüler.
Başbakan, partilerle koalisyon görüşmelerinde AK Parti'nin takınacağı tavrı da anlattı.
Şimdi de biz kendilerine gittiğimizde bütün açık yüreklilikle gideceğiz. Zihnimiz açık olacak. Yüreğimiz, gönlümüz açık olacak. Dilimiz uzlaşmacı bir dil olacak. Hep beraber bir yeni hükümet oluşumu için gayret sarf edeceğiz.
Başbakan Davutoğlu yeni Meclis Başkanı İsmet Yılmaz onuruna verilen resepsiyonun ardından basın mensuplarıyla da bir süre sohbet etti. Koalisyon görüşmelerine ilişkin değerlendirmelerde bulunan Başbakan, M H P'nin meclis başkanlığı seçimindeki tutumunun bir koalisyon mesajı vermediğini söyledi. AK Parti'nin C H P ve M H P'ye eşit mesafede olduğunu belirten Davutoğlu, koalisyon görüşmelerinde gizli protokol olmayacak, görüşmeler güvene dayalı, halka açık bir şekilde olacak ifadelerini kullandı.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu yirmi altıncı dönem Meclis Başkanı İsmet Yılmaz'ı arayarak tebrik etti. AK Parti'nin adayı olan Milli Savunma Bakanı İsmet Yılmaz dün dördüncü turda iki yüz elli sekiz oy alarak yirmi altıncı dönem Meclis Başkanı oldu. Son turda C H P'nin adayı Antalya Milletvekili Deniz Baykal'la oylamaya kalan Yılmaz'a Kılıçdaroğlu'ndan tebrik telefonu geldi.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, İsmet Yılmaz'ı telefonla arayarak Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na seçilmesi nedeniyle kutladı. Devletin zirvesinde bugün görüşme trafiği yaşanacak. Başbakan Ahmet Davutoğlu, MİT Müsteşarı ve Genelkurmay Başkanı'nı kabul edecek. Suriye'de yaşanan son gelişmeler tüm noktalarıyla değerlendirilecek. Başbakan Ahmet Davutoğlu günün ilk görüşmesinde MİT Müsteşarı Hakan Fidan'ı kabul edecek. Bu görüşmenin ardından Davutoğlu, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Necdet Özel'le bir araya gelecek. Görüşmelerde Suriye'de yaşanan son gelişmelerin değerlendirilmesi bekleniyor. Uçuşa yasak ve güvenli bölge oluşturulması konusu da ele alınacak. Akşam saatlerinde ise Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda Başbakan Ahmet Davutoğlu'nu kabul edecek. Devletin zirvesi iftarda da Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda bir arada olacak. Yaklaşık on bir milyon emekliyi ilgilendiren intibak davası bugün görüldü. Dava karar verilmek üzere on üç Temmuz tarihine ertelendi. Türkiye Emekliler Derneği'nin yaklaşık on bir milyon emeklinin memurlar gibi banka promosyonu alması için açtığı dava Ankara üçüncü İş Mahkemesi'nde görüldü. Dernek iki bin sonrasında emekli olanlara intibak uygulanmasını talep etmişti. Davada çıkacak intibak kararı olumlu olursa milyonlarca emekliye zam yolu açılacak. Kararın ardından intibak için yasal düzenleme yapılması gerekecek. Düzenlemenin yapılmasıyla da iki bin yılı ve sonrasında emekli olanlar intibak zammı alabilecek. İntibakla emekli maaşlarında elli ila üç yüz elli beş lira arasında artış yapılması söz konusu olacak. Dava karar verilmek üzere on üç Temmuz tarihine ertelendi. Yüksek Öğretim Kurulu'ndan müjdeli haber geldi. Üniversiteyi kazanan ancak sınavları henüz bitmediği için mezuniyet hakkı kazanamayan öğrenciler de kayıt yaptırabilecek. Açık öğretim liseleri, mesleki açık öğretim liseleri ve örgün eğitim kurumlarından mezun olamayan öğrenciler için yapılacak ek sınav tarihlerinin Eylül ayında olması Yükseköğretim Kurulu'nu harekete geçirdi. Kurul, liselerdeki sınav ve ek sınavların üniversite kayıt tarihlerinden sonra olması sebebiyle düzenlemeye gitti. Karara göre mezun olamayan ancak üniversite tercihlerine yerleşen öğrenciler üç yedi Ağustos tarihinde ve ek yerleştirme işlemlerinde kayıt yaptırabilecek. Kayıt yaptırabilmek için öğrencilerin durumlarını belgelemeleri gerekecek.
Filipinler'de yüz yetmiş üç kişiyi taşıyan bir feribot alabora oldu. İlk belirlemelere göre en az otuz üç kişi hayatını kaybetti. Feribot Ormoc kentinden Kamites adalarına giderken alabora oldu. Arama kurtarma ekipleri hemen olay yerine hareket etti. Onlarca kişinin kurtarıldığı kazada ilk belirlemelere göre en az otuz üç kişi yaşamını yitirdi. FIFA'daki yolsuzluk soruşturmasında önemli bir gelişme var. Amerika Birleşik Devletleri İsviçre'den yedi tutuklu FIFA yetkilisini iade etmesini istedi. İsviçre'den yapılan açıklamada Amerika Birleşik Devletleri'nden konuya ilişkin resmi talebin dün geldiği kaydedildi. Adı geçen bir üst düzey yetkili ya da avukatlarının iade talebine cevap vermek için iki haftalık süresi bulunuyor. İsviçre polisi yirmi yedi Mayıs tarihinde Amerikan makamlarının yönelttiği yolsuzluk iddialarına dayanarak aralarında FIFA başkan yardımcılarının da bulunduğu yedi ismi Zürih'te bir otelde gözaltına almıştı. FIFA yetkilileri yüz milyon dolardan fazla rüşvet almakla suçlanıyor. Diyarbakır'da terör örgütüne kaçırılmak istenen dört çocuk jandarmanın yaptığı operasyonla kurtarıldı. Olayla ilgili iki kişi tutuklanarak cezaevine gönderildi. Jandarma ekipleri Bismil ilçesinde yol kontrolü yaptı. Kontrollerde bir minibüs içerisinde terör örgütüne götürülmek istenen dört çocuk tespit edildi. Yaşları on beş ila on altı olan dört çocuk ifadelerinin alınmasının ardından ailelerine teslim edildi. Çocukları kaçırarak terör örgütüne götürmeye çalışan iki kişi gözaltına alındı. Zanlılar çıkarıldıkları mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Bursa'da dört katlı binanın birinci katında yangın çıktı. Sahur vakti çıkan yangında üst katta ikamet eden Suriyeli aile mahsur kaldı.
Yıldırım ilçesi Zümrütevler mahallesinde bir binada ikamet edenler sahura yangınla uyandı. Yangınla tüm binayı duman kapladı, panik oluştu. Üst katta oturan Suriyeli aile mahsur kaldı. Aileyi olay yerine gelen itfaiye ekipleri tahliye etti. Yangın büyümeden kontrol altına alındı. Dumandan etkilenen aileye ilk müdahaleyi olay yerine gelen yüz on iki acil servis ekipleri yaptı.
Türkiye İstatistik Kurumu iki bin on dört yılı sinema ve tiyatro istatistiklerini açıkladı. Son verilere göre Türkiye'de sinemada film izleyenler tiyatroya gidenlerin tam dokuz katı fazla. Türkiye İstatistik Kurumu'nun kültür istatistikleri kapsamında yayınladığı rapora göre Türkiye genelinde sinema salonu sayısı son beş yılda yüzde on sekiz virgül üç arttı. Sinema salonlarındaki seyirci kapasitesi ise iki yüz yetmiş altı bin üç yüz on sekize ulaştı. Türkiye'de iki bin on dört yılında toplam elli beş milyon üç yüz yetmiş sekiz bin yedi yüz on altı kişi ise biletli olarak sinemalarda film izledi. TÜİK verileri son beş yıllık dönemde Türk filmlerinin sayısı ve izlenirliliğinin yükseldiğini de gösteriyor. Zira son beş yılda gösterilen yerli film sayısı yüzde otuz bir virgül dokuza ulaşırken yabancı film sayısı sadece yüzde altı virgül bir arttı. Seyirci en çok yerli film izledi. Sayı otuz milyon dokuz yüz on dört bin sekiz yüz kırk. Yabancı film seyirci sayısı ise yirmi dört milyon üç yüz seksen üç bin sekiz yüz yetmiş altıya ulaştı. Türkiye İstatistik Kurumu sonuçlarında bir başka dikkat çekici başlıksa tiyatro alanında oldu. Son verilere göre iki bin on dört yılında tiyatro salonlarında oynanan yerli eser sayısı geçen sezona göre yüzde altı virgül iki artarken oynanan yabancı eser sayısı yüzde on virgül bir arttı. iki bin on üç iki bin on dört sezonunda bir önceki sezona göre tiyatro seyirci sayısı ise yüzde iki virgül yedi azaldı, altı milyon yetmiş altı bin yüz yirmi sekiz oldu. Sakarya'da Roma dönemine ait bir mezar bulundu. Sakarya Su ve Kanalizasyon İdaresi ekipleri gelen bir arıza ihbarı üzerine Hendek'te şebeke çalışmasına başladı. Kanalizasyon kazıldığı sırada tarihi eser kalıntılarıyla karşılaşıldı. Kiremit mezar olduğu belirlenen yapının bir yetişkin ve çocuğuna ait olduğu belirlendi. Geç Roma döneminden kalma mezar alanında arkeolojik inceleme yapılıyor. Konya'da bir işletme tarafından siyah havuçtan dondurma üretildi. Oldukça iştah açıcı bir görünüme sahip olan dondurma vazgeçilmez tatlar arasında yerini alacağa benziyor.
Dondurma, yaz aylarının vazgeçilmez serinletici lezzetlerinden. Tahinlisi, üzümlüsü, kavunlusu derken dondurma çeşitlerine bir yenisi daha eklendi. Konya'nın Ereğli ilçesinde yetiştirilen ve şalgam suyunun da üretiminde kullanılan siyah havuçtan dondurma üretildi.
Ereğli'nin siyah havucunu dondurmayla birleştirdiğimiz zaman nasıl bir lezzet çıkacağını hep beraber merak ediyorduk. Sağ olsun büyüklerimiz de bu konuda bize desteklediler. Ee, Dondurmamızı piyasaya süreceğiz.
Siyah havuçtan üretilen dondurma rengiyle de oldukça iştah açıcı bir görünüme sahip. Şimdilik bölge ihtiyacını karşılayan bu lezzetin önümüzdeki yıl seksen bir ile ulaştırılması ve ihraç edilmesi hedefleniyor.
Bu haberle işitme engelliler bültenimizi noktalıyoruz. Ondan ötesi devam edecek.